Herkese merhaba sevgili dostlar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet sevgili teraziler, bugün sizler için bir yorumda bulunacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız. Evet, bakalım sevgili teraziler, sizin için önümüzdeki süreçte neler oluyormuş? Gelin hep beraber bunu yorumlayalım. Evet sevgili teraziler, özellikle senin için önümüzdeki süreçte güç, başarı ve zafer gibi enerjilerin hakim olacağı bir döneme girdiğini söyleyebilirim. Ama dikkatli olman gereken bir kısım var ki bu kadar başarı, güç sahibi olmak senin birazcık egolarını şişirmiş. Fakat yine de çevreye gerçekten güzel ve başarılı bir imaj çiziyorsun. Bunun dışında da evet, hakkını almaya başlıyorsun. Daha bir pozitif bir yapı içerisine girdiğinde görünmekte sevgili terazi. Evet, e, özellikle bir kadının e, desteğini aldığını görüyorum. Çok gerçekten güçlü bir insanın desteği olacak. Fakat bu kişinin de bazı istekleri ve çıkarları oluyor senden. Ve onun sayesinde senin de yükselmen e, gözükmekte sevgili dostum. Yine de şu dengesizlik halinden bir an önce kurtulman gerekiyor. Bunu da sana belirtebilirim açıkça. Yine güç gelmiş. Senin için gerçekten güç sahibi olacağın dönemin başlangıcını e, ilan etmiş bulunuyorum. Ve sadakatli insanları çevrenden artık uzaklaştırmaman gerekiyor. Bu insanlar sana gerçekten sadakatle bağlı, fakat şu dengesiz halini içeri ya da dışarı olacak şekilde dengesiz halini birazcık daha dengelemen gerekmekte. Eğer bunları yaparsan senin için zafer kaçınılmaz olacak. Fakat şu takık olduğun durumun var ya, tutumun, bunu birazcık daha değiştirmen gerekiyor. Hep aynı düz bakış açısında görünüyorsun. Eğer bunu değiştirirsen ve sürekli yinelediğin hataları yinelemeyi bırakırsan, işte o zaman senin için yükseliş kaçınılmaz olacak. Hem aşkta hem de işte. Evet sevgili dostlar, bir seansın daha sonuna gelirken başka bir açılımda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.